Psikiyatrist, psikoterapist Profesör Doktor Hasan Herken Hocam, Kürsü T V yayınına hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Hocam bu hafta e, dindarlıkla ahlak ilişkisini size sormak istiyoruz. Utanmanın, dindarlığın, e, utan, dindarlığın ve utanmanın psikiyatrik boyutunu bize anlatabilir misiniz? Bağlantısını.
Hani dindarlıkla ahlaklık arasında normalde bir korelasyon olması beklenir. Yani din ve ahlak arasında korelasyon olması beklenir. Din zaten ahlak demektir. Din ahlak demektir. Din güzel ahlak demektir. Hani ahlak yokken orada din var deniyorsa bu gerçek din midir? Ona bakmak gerekir. Hani dindarlıkla hala soyutladığınızda, soyutladığınızda hani tanrısız din olur mu demek gibi bir şey bu. Tanrısız din olur mu? Olmaz. Ahlaksız din de olmaz. Ama hani peki bu dindarlıkla ahlak arasındaki korelasyon niye bozuldu? Neden bozuldu? Nasıl bozuldu? Bunun dinamiği nedir diyorsan belki bunu sorgulamamız gerekiyor. Değil mi? Hani burada şimdi bir inanç, bir din deyince tabii biz tabii bir ilahi dinler, ilahi olmayan dinlerde kıyaslama yapıyoruz ama din aslında bir fenomendir. İlahisi ya da ilahi din olması ya da olmasının bir önemi yok. Bir ahlaki değerler sistemi, bir bütünü ve insanın hani akıl mantıklarını daha çok duyguyla bağlayan, eee, sevgiyle bağlayan, aklın olduğu, tamamen dışlandığı bir din olmaz zaten de. Ya ideoloji olmaz. Akıl mutlaka var ama duygu baskın, duygu yoğunluklu bir şey. Ahlak içerikli, insan hayatını düzenleyen, insan hayatını anlamlandıran, dünyaya gelişini, dünyada bulunuşunu anlamlandıran, nereden geliyoruz, nerede, nereye gidiyoruz, ne yapacağız, ne olmalıyız ya da ne değiliz veya neyiz anlam sorularını cevaplayan, cevaplamaya yarayan felsefi ekoller veya dini ekoller bu soruları cevaplamakla, hani cevap, cevaplama çabasından dolayı ortaya çıkar. Hani burada ve bu ahlak mutlak mıdır yoksa hani insanların ürettiği bir şey midir gibi tartışmalar da var tabii. Hani ahlak mutlak mutlaktır. Ahlakın kendisi, güzelliğin kendisi, sevginin kendisi Tanrı'dır veya Tanrı'nın yansımasıdır. Hani insan da öyle Tanrı'nın yansımasıdır. Bu tabii felsefeciler arasında ben insanların tarihinden beri tartışılan bir şey. Hani ahlak e, Tanrı ile birlikte ortaya çıkan, değerler sistemiyle ortaya çıkan bir şey. İnsanı, insanlar bir arada yaşarken, e, değil mi? Yenilerde toplum sözleşmesi var, değil mi? Belli kurallar zinciri var. Kuralları zincirini dışına çıktığınızda birlikte yaşayamazsınız. Hani dünyada on kişi var da hepsi bir ayrı kıtada yaşıyor değil.
E, milyonlar yaşıyor bir şehirde filan. Bunlar arasındaki toplumsal sözleşme lazım. İşte yasalar var ama yasalar her şeyi belirlemiyor. Yasalar yapılmayacak şeyleri belirliyor. Yapılması yasak olan şeyleri belirliyor. Yapıldığında da ona bir ceza taahhüdü filan koyuyor. İşte bunun cezası var filan. Ama ahlak öyle bir şey değil. Bunun da ötesinde bir şey. Değerler sistemi. Nasıl daha iyi yaşarız? Nasıl daha mutlu yaşarız? Nasıl daha doyumlu yaşarız? Bu dünyada yaşamanın anlamı nedir? Ee, hani bunun üzerine kafa yoran bir şey. Ahlak böyle bir değerler bütünü. Peki o zaman bu tabii o zaman e, dinle ahlak arası ciddi bir korelasyon var. E bu korelasyon dağıldı, bozuldu. Neden bozuldu? Hani belki bunun üzerinde durmamız lazım. Bir din ya da din yorumu ya da bir ideoloji e, ya aşırı e, odaklanma, diğer insanlara ötekini göremeyecek kadar ona onun içine gömülme ve kendi bağımlılığını, kendi takipçileri veya kendi gibi olanlar dışındaki yaratılan her şeyi, bunun içine insan da dahil, insan olmayan yaratılmışlar dahil, göremeyecek kadar birinin içine gömüldüğünüzde aslında ahlaktan uzaklaşmaya başlıyorsunuz. Çünkü en önemli şey o oluyor ve o grup oluyor, o inancın takipçileri oluyor ve ekolün takipçileri oluyor. Bu seküler bir ideoloji de olabilir. Ve bunlar en önemlisi, geri kalanlar önemsiz. Önemsiz olanın insan olmaktan dışlanması, yaratılmışlıktan dışlanması, tabi otomatik kutsallığının da, haklarının da dışlanmasını sonucunu doğuruyor. O zaman insanlar birey olmaktan çıkıyor, tamamen o ideolojinin, o inancın e, mutlak bağımlıları, itaatkarları haline geliyor. Böyle olunca o mutlak bağımlılık onlara bir ahlak veriyor kabul ediliyor. Kendi arasında o ahlak bir şekilde öyle ya da böyle geçerli olabiliyor. Ama o inancın bağımlıları ya da ideolojinin bağımlılarının dışında ahlak o kadar da geçerli olmuyor çünkü bunlar önemsiz oluyor. İnsan dehumanize oluyor. Yani insan olmaktan çıkıyor. Çünkü önemli değil. Yani onlar önemli de değil, değerli de değil, dikkate alınır da değil, e, kale alınır değil. O zaman onlara kendi aranızdaki hukuk veya haklar onlar için geçerli olmamaya başlıyor. Yani bugün e, Gazze olayında hani oradaki bazı e, Yahudi e, inancının bazı boyutlarında olanlar, yani katı Yahudi inancına sahip olanlar, Ortodoks Yahudiler diyelim, mesela sonra orası bizim diyor, işte üç bin önce beş bin önce Tanrı verdi orayı bize. E tamam, e, burada kalıyoruz ama bunlar bunlar işte Amalek'tir diyor, tarihten Onların kendilerine aldığı düşünceler Filistinler, Amelekler diyorlar, şunlar diyorlar, bunlar diyorlar. Bunlar gitmeli, burası bize verilmiştir. E gitsin, nereye giderse gitsin. E ölsün, ölsün. Çocuk, çocuk değil ki o. İşgalci kendi hakkını elinden almış biri gibi. Veren kim? E, Tanrı vermiş kutsal bir görev. E, Tanrı kime vermiş? Bize vermiş. Ve bu onlara bir seçilmişlik duygusu veriyor. Mesela bu grup dinamiklerinde de böyledir. Grup kendisini seçilmiş olarak, önemli olarak, e, başkasılarına caiz olmayan şeyler kendilerine caiz, başkasılarına hak olmayan şeyleri kendilerine hak, kendi hakları için başkalarının haklarını görmeme yönünde bir grup davranışına giriyorlar. Bu bütün ideolojilerde, dinlerde de böyledir. Mesela Gazze'de bu nasıl yansıyor? Bütün dünya karşı çıkıyor. Ama adamlar yapmaya devam ediyor. Gözeterek çocuk öldürüyorlar. Mesela, e, mesela bir Yahudi kaç tane e, Filistinliye denktir bilmiyoruz bunu. Belki bir milyonuna denk, belki beş milyonuna denk. Bir tanesi için ortalığı yakıyorlar filan. Hani burada insan olması, hayvan olması da önemli değil yani. Mesela bir muğlaklık, bir de mesela dinde de hiyerarşi vardır, ahlakta da bir hiyerarşi vardır. Mesela bunu o grup inananları, o grubun bağlıları bunu kaybediyorlar. Mesela diyelim adam öldürmek günahtır, e, değil mi? Mesela Tanrı'yı inkar etmek günahtır, hırsızlık günahtır, e, hep günahlar. Ama hani hiçbirisi, yani onlar arasında bir hiyerarşi var. Mesela yolda giderken birisinin kolunu çarpmak, onun canını yakmanız, hatta bir, kötü laf söylemeniz de böyle hani onu üzecek bir şekilde bir laf söylemeniz de günah kategorisine girebilir. Ama burada bir hiyerarşi vardır. Yani en önemli günah insan hakkı yemektir. Mesela Tanrı açısından bakıldığında şirk koşmak, ikinci olarak insan hakkı yenmesi. Yani kul hakkı. Mesela Tanrı'nın hiyerarşisinde böyle bir şey var. En üst günahlar bunlar. Diğerler daha az günahlar. Yani günah ama daha az günah. Şimdi burada da bu grup dinamikleri içinde kendilerinin en ufak bir şeyi dışarının öteki ilan ettiklerinin, dehumanize ettiklerinin en önemli şeyden daha önemli hale geliyorlar. Çünkü seçilmişlik duygular var. Kendilerine ait kutsal, kutsalları var. Hatta çok güzel idealleri var. İşte nizam-ı alem için, insanlığın mutluluğu için, bütün dünyaya huzur, refah getirebilmek için, halkların eşitliği, işte ezilmişlerin hukukunu e, sağlamak için, e, e, bu düzeni ezen işte Jakobenlerin, işte ne bileyim işte kompradorların, e, zenginlerin, fakirlerin haklarını çalarak zengin olmuş kesimlerden bunun behemhale alınması gibi kutsal bir idealin içinde o işlenen o diğer o yanlışlar, yapılan yanlışlar o kadar da önemli olmaz. İdeal çok güzeldir çünkü. Hatta bazen bunu ebeveyn davranışında da görürüz. Hani eş diğerine onun iyiliği için ona rağmen bir şey yapar. E, onun iyiliği için ona rağmen bir şey yapar. Bazı e, dini gruplarda da bunu görürüz. Hani veya ideolojik gruplarda da görürüz. Halkın iyiliği için, halkın iyiliği için halka rağmen halka iyilik yapmaya çalışırlar. Ortalığı mahvederler. Bu dini gruplar da bunu yapar. Diğer gruplar da pekala bunu yapıyor. Burada tabii amacın kutsallığı.
Amaç için araçları önemsememe. Halbuki iyi bir amaç için iyi araçlarla gidilmelidir. Araç amaçtan önemli hale geliverir. Karıştırırlar bir zaman sonra. Hatta amaç için her şeyi, aracı yanlış yollara da saparak yapmayı göze alırlar. Çünkü idealleri çok güzeldir, kutsaldır mesela. Halbuki e, ahlak teorisinde öyle değil. Yani amaç için araçlar da güzel olmalı. Yanlış yolla iyi bir yere gidilmez. Yani ben hacca gideceğim diyorsunuz. Çok güzel bir idealiniz var. İşte orada Tanrı'yla bütün işte Tanrı'yı tanıyacağım, o kutsal mekanları göreceğim, kendimi daha üst bir insan seviyesine çıkaracağım, böyle ruhaniliği derinden hissedeceğim diyorsun ama oraya giderken kazandığın para tuhaf işlerden kazanıyorsun. Bu olmaz mesela. Din sistematiği içinde bu kabul edilemez mesela. Ama aynı insanlar e, güzel idealler için işte ne bileyim bir fetva alıp yanlış şeyler yapabiliyorlar. Hani bugün Türkiye'de bunun pek güzel örnekleri var işte. E,
Bu noktada şey sormak istiyorum hocam. Ee, siz daha çok ideoloji üzerinden değerlendirdiniz. Yani dindarların e, temel şeyin utanma duygusu, ahlakın ideolojilerle çok hani farklı bir yöne geçtiğini ya da yok olduğunu.
din içinde.
Ama şey de e, para, güç, bunlar etkili. Mesela dindarlar üzerinde ne kadar, ne zaman paraya ulaştılar, para çok arttı.
Kesinlikle. Yani
Utanma duygusu, hırs biraz hani görüntüde sanki parayla ve güçle çok bağlantısı var gibi de bir görüntü var. Bunu nasıl yorumluyorsunuz?
mesela bir hareket, bir para ve güç talebi yani kimde varsa va, sahip olan insan olur, grup olur, parti olur, dernek olur, cemaat olur, tarikat olur, hiç fark etmez. Para ve güç talebi öndeyse bu işte tırnak içinde dünya talebidir. Bu o grubu mutlaka ama mutlaka bozar. Halbuki hiyerarşide para ve güç talebi yani e, ahlaki kavramların e, önüne asla geçemez. Yani ahlaki kavramların toplumu ahlakını yükseltmek için bile e, gayri ahlaki yollara sapamazsınız. Yanlış şeyler yapamazsınız. Bunu yapmaya başladığınızda sizin ideolojiniz ideoloji olmaktan, dininiz din olmaktan çıkar. Artık o İslam olmaz, siyasal İslam olur. Hristiyanlık olmaz, siyasal Hristiyanlık olur. Yani Yahudilik olmaz, siyasal Yahudilik olur. Yani Siyonizm olur. Ee, hiçbir din, hiçbir semavi din özelinde öldürmeyi, şunu yapmayı, bunu yapmayı, bunu yapmayı yani uygun görmez. Değil mi? Ama bütün savaşlar dinlerden çıkıyor. Nasıl oluyor bu? İşte siyasal kullanımları, o hiyerarşiyi, kendi içindeki hiyerarşiyi kaybetmeleri, ahlakın temel normlarını ideolojinin ya da siyasal din yorumlarının ya da yanlış din yorumlarının etkisiyle sapıttırma. Mesela hani vardı ya işte e, hiç silahlı kuvvetler e, yönetmeliğinin iç e, iç e, yönetmeliğinin otuz beşinci maddesi gibi bir madde vardı. Yanlış hatırlıyor olabilirim.
Evet, otuz beş.
İşte otuz beşinci maddeyi esas alarak anayasayı değiştiriyorlar.
Demokrasiyi koruma kollama şeklinde.
Demokrasi koruma kollama filan. E ya şimdi sen şimdi silahlı kuvvetler iç yönetmeliği hukuk hiyerarşisinde nerededir? Ta aşağılarda bir de.
Altta.
Sen bununla anayasayı mahvediyorsun.
Tabii.
Bu diyorsun, bunu yapmakla dinin kutsallarını, e, to, dini topluma yaymak, e, dini hakim kılmak tırnak içinde insanları daha çok dindar yapmak için haram yolları, e, dinin yasakladığı yolları cevaz verirseniz, ya bunu çok aşmama gerek yok. <laughs> Aynı şeyi yapmış olursunuz yani.
Evet.
Bunun hani aynı hata zinciri, aynı hastalıklı düşünce her yerde geçerli hale gelir. Halbuki ne kadar amacınız yüce olursa olsun ortada bir insan varsa, bir insan hakkı varsa durulur.
Evet.
Din bile Tanrı hakkı dışında, o da Tanrı da onu bana ait olan der. Bütün kurallar koymuştur. Şunu yapın, bunu yapın, bunu yapın ama benim yanıma sadece şirk koşarak gelmeyin diyor. Tanrı bile bunu söylüyor. Diğer o bütün kuralların hepsini diyor, benle onun arasında belki ben onu affedebilirim. O onun bileceği şey, Tanrı'nın bileceği şey. Ama diyor, bir de ben kul hakkıyla gelmeyin diyor. Çünkü kul hakkının muhatabı ben değilim, o diğer kuldur diyor. Hakkını yediğiniz kuldur. Benimle ilgili kısmı sadece şirktir diyor. Diğerleri o kadar kurallar koymuş, şunu yap demiş ama nihayetinde affeder mi? Eder, edebilir. Tanrı'nın bileceği şey. Bakın ne kadar esnetmiş bir yer. Ne kadar katı ama ne kadar da esnek bu tarafta. Ama siz bir sistem kuracağım, şöyle yapacağım, böyle yapacağım. İnsanlar işte bunun zaman zaman adı nizam-ı alem olur. <laughs> Zaman zaman adı e, din, dinde böyle olur. İşte e, kendi ideolojini topluma hakim kılmak olur. İnsanların huzur refahını artırma şeklinde olur. Milletini en yüce noktalara çıkarmak, kendi dinini en yüce noktaya taşımak o olur filan. Böyle bir amaç için bile olsa siz e, ahlakın temel çizgilerini aştığınızda zaten baştan kaybetmiş oluyorsunuz.
Evet.
Ne kadar kazanırsanız kazanın. Bu siyasal e, Yahudilik, Siyonizm mesela, siyasal İslamcılık normal İslam'dan farklı bir şeydir. Çünkü birisi Allah'ın, Tanrı'nın rızasını kazanmak esaslı gider.
Evet.
Burada kaybetmeyi de içerir. Ama bir şeyi kazanacaksın, Tanrı'nın rızasını kaybedeceksin. O zaman e, bir dindar der ki ben onu kaybedeyim, Tanrı rızasını kaybetmeyeyim der mesela. Ama siyasallaşınca böyle denmez. Değil mi?
Evet.
Hitler bile ne diyordu? Çekilirken filan e, diyor ki bakanla, çekildiğimiz yerlerdeki bütün şehirlerin altyapılarını yıkın, yakın, yıkın, hiçbir işe yaramasın diyor.
Evet.
O da diyor ki bunlar Alman şehirleri, nasıl yaparız bunu filan. O diyor ki halk bizi seçerek tercihini çoktan yapmıştı diyor.
Evet.
Mesela diyelim Kaddafi hani iyi bir şekilde ölmedi adamcağız da hani giderken hani böyle o bir derim halkı kendine isyan edenlere karşı lağım fareleri filan diyordu yani. Hani
Evet.
belli bir noktaya geldiğinizde birçok çizgiyi aştıysanız artık hani her şey size serbest oluyor. Ne orada sizi ne din bağlıyor ne bir şey bağlıyor. Ya da hareketinizin lideri ya da partinizin lideri ya da e, kendi diktatörünüz, işte de, de, desteği lideriniz her kimse o. E, o artık kendisini e, toplumun idealleriyle birleştirip hatta kutsal amaçlarla donadığında, donattığında hele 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 bir de devlet e, aygıtını e, yöneticisi haline geldiğinde artık Tanrı'nın cisimleşmiş haline dönüyor.
Evet. Hocam bu noktada
E ondan sonra da ona her şey serbest oluyor artık yani. Ona karşı çıkmak, Tanrı'ya karşı çıkmak ya da dine karşı çıkmak oluyor ya da dinin peygamberine karşı çıkmak şekline geliyor.
Evet.
Artık ondan sonra olaylar kontrolden çıkar. Artık hiçbir şey kendi mecrasında ilerlemez. Ahlak da tamamen arızi bir unsur haline gelir. O çok da önemsiz bir şeydir. Çünkü o Tanrı katına çıktıktan sonra o fani kulları bağlayan, ölümlüleri bağlayan ahlak gibi kurallar onları bağlamaz artık.
Evet. Hocam bu noktada ben e, şey merak ettim. E, utanma duygusunun bu to- din ideolojik boyutunu e, daha çok hani irde- irdelerken insan beyninde utanmayı etkileyen bir nörolojik nokta var mı? Yani teknik olarak, bilimsel olarak hani mesela bunun bir e, hastalık boyutu var mı acaba? Onu merak ettim. Siz bu konuda araştırmalar, incelemeler nasıldır?
Şöyle bir şey, hani belki o duygunun tanımlanması, duygunun anlamlandırılması, hani böyle e, mesela hani bir e, duyguları tanıyamama, anlamlandıramama ile ilgili bozuklukların hepsinde hani utanma olmayabilir. Yani utanmayacağım diye bir gayret içine girmeden utanılacak bir şeyi, utanılacak bir şey olduğunu öğrenememeye bağlı bir organik ya da e, psikiyatrik bir nedenden dolayı bunu önemsiz görme olabilir.
Evet.
Psikiyatrik bozukluklarda da olabilir ama bu açıklaması var. Bu zaten rahatsız, rahatsız olanın hani e, ciddi boyuttaysa dini de olmaz.
Evet.
Olmayabilir. Zaten din de onu şey, Tanrı da onu e, muhat şey yapmıyor zaten. Orada muaf tutuyor onları. Hani organik bir e, nedenle insanlar duyguları tanıyamıyor, anlamlandıramıyor, değerler sistemini oturtamıyorsa, değerler sistemi bir türlü oturmuyorsa bu çok bariz kişilik değişikliklerine yol açan organik hasarlarda biz bunu görüyoruz. Mesela frontal lob tümörlerinde hani böyle hiç e, önceden olmadığı kadar, e, önceden paylaştığı değerler sisteminin tamamen dışına hareket edip, e, dışında hareket edip, ters hareket edip hiçbir e, bir utanma duygusu da hissetmeyebiliyor. Bu ama bu rahatsızlığın, bir hastalığın belirtisi olarak görüyor.
Evet.
Bizim burada konumuz olan şey insanların bu kadar din güzel ahlaktan ibaretken bu kadar ahlaksızlığı, yanlışlığı nasıl işler de hiç utanmaz, hiç ahlaki olarak kendinde bir e, suçluluk hissetmez, yanlışlık hissetmez, onu anlatmaya çalışıyoruz.
Evet. Evet. Evet, evet hocam. Teşekkür ederiz hocam bu bilgilendireceğin için. Yeni yayınlarda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. İyi günler.